Arkadaşlar geldik test on dokuza. İlk sorumuzla başlayalım. Fx biçiminde tanımlanan f fonksiyonunun yerel ekstremum noktasının ordinatı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci türevini sıfıra eşitleyelim. Bunun birinci türevini alırsak arkadaşlar ne gelecektir? Eksi iki geldi. Bunun birinci türevini alırsak ne gelecektir arkadaşlar? dört olarak geldi. E şimdi ben buraya baktığım zaman eksi iki bu aralığa girmiyor. dört de bu aralığa girmiyor. Bunun grafiğini çizeyim. Bunun grafiğini çizecek olursam arkadaşlar, nasıl grafik çizerim? Bir noktasına baktım. bire eşit ya da birden büyük olduğu değerlerde eksi iki x artı sekizi çiz, e, eksi iki x artı on çizecekmişim. bir koyduğumda sekizden geçer. Hop, şuraya geldik. bir koyduğumda sekizden geçer. Burası içi dolu ve aşağıya doğru giden bir grafik oldu. E, bir koyduğumda yediden geçer. Burası içi dolu, yine aşağıya doğru giden bir grafik oldu. F fonksiyonunun yerel ekstremum noktasının ordinatı arkadaşlar bizim için sekizdir. Doğru. Evet arkadaşlar geldik ikinci soruya. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları veriliyor. Hx'de f ve g'ye bağlı parçalı fonksiyon olmuş. Hx fonksiyonunun yerel ekstremum noktaların koordinatları toplamı kaçtır? E şimdi arkadaşlar gelin grafiğini çizelim bu ifade. Şimdi x kare böyle bir şey. Şöyle yapayım bir bunu. Nasıl bir çizgi oldu anlamadım ama ha. Şöyle bir çizeyim. Tamam, x kare böyle bir şey. altı eksi mutlak x de şöyle bir şey. Hop hop şeklinde geldi. Şimdi bunların ortak kesiştiği yerlere bakmak lazım. iki, eksi iki de kesişiyor bunlar. İkisini ortak koyarsak. Tamam. Şimdi buradan sonraki ifadede, burası altıdan geçti zaten. Bundan sonraki ifadede f ve g fonksiyonlarıyla alakalı olan kısmı hx'e uyarlayalım. Hx fonksiyonunun grafiğini çizeceğim arkadaşlar. İyi izleyin. Dedim ki f'in g'den büyük ya da eşit olduğu yerlerde g çiz. F'in g'den büyük ya da eşit olduğu yerlerde, yani şuradan itibaren şunun sağ tarafında, şu sağ tarafta, tamam, hangisini çiziyormuşuz arkadaşlar? Ee, neyi çiziyormuşuz? Burada G'yi çiziyormuşuz. Yani şunu çizeceğiz. Tamam. Şimdi şurada iki var. ikinin sağ tarafında hop G'yi çizdim. Kaçtan geçiyor arkadaşlar burası? altıdan geçiyor. Geldik. Ee, F'in G'den küçük olduğu yerlerde. Dikkat edin, F'in G'den küçük olduğu yerler burası. O zaman neyi çizeceğiz arkadaşlar? Bunu çizecekmişiz. Yine aynı şekilde hop şöyle geldi. Tamam. Diğer tarafta da bunu çizdi. Hx fonksiyonun grafiğini bulduk. Eksi iki koyduğumda kaçtan geçiyor arkadaşlar? dörtten iki koyduğumda da dörtten geçiyor. Bize ne sorulmuş şimdi? Ekstrem noktaların koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi bakalım ekstremum noktasının koordinatları toplamına.
Hx fonksiyonunda ekstremum noktası neresidir arkadaşlar benim için? Şurasıdır. Eksi ikiye dört. Bir de ikiye dört. E bunları toplarsam artı iki eksi iki gitti. dört dört daha sekiz gelecektir. Doğru cevap B seçeneği gelir. Geldik üçüncü sorumuz arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda ne diyor bakalım. <clears throat> Fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre kesinlikle doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Buraya bakacak olursak. Şimdi A ve B hakkında bilgim yok. Ona göre yorum yapacağım. Dikkat edin. ikiye eşit ya da küçük olduğu yerlerde ax artı b'yi çizeceğiz. Doğrusal. ikiden büyük olduğu yerlerde x kare artı biri çizeceğim. Şimdi ben iki koyarsam yerine dört artı birden beş gelir. beşe bir eşitlik yok. beşin sağ tarafında bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi bu grafik buradan sonra şöyle de gidebilir. Böyle de gidebilir. Ne olduğuna dair bir fikrim yok. Şimdi bununla alakalı ekstremum noktası vardır. Kesinlikle söyleyemem bunu. Sürekli artan ya da sürekli azalansa ekstremum noktası vardır diyemem. Şimdi gerçel sayılar kümesi üzerinde türevli bir f fonksiyonu demiş. Tersi de fonksiyondur. Evet arkadaşlar, tersi de fonksiyondur bu. Birebir ve örten. Dikkat ederseniz. Birebir ve örten fonksiyonun tersi vardır. Y ekseninin pozitif tarafta keser. Y ekseninin pozitif tarafta kesip kesmediğini bilmiyorum. Al işte negatif tarafta da kesebilir. üç de yanlış. Doğru cevap B seçeneği gelecektir. Geldik dördüncü sorumuza. Ne diyor arkadaşlar? Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu. F fonksiyonunun iki tane yerel ekstremum noktası olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir? Şimdi gelin yine grafiği çizerek devam edelim. Şimdi arkadaşlar üçe eşit ya da üçten büyük olduğu yerlerde üç koyduğum zaman buraya bir eksi altıdan gelecek. Eksi altı nokta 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 eşitlik var buraya. Buradan geçiyor. sıfır olduğu değer nedir arkadaşlar? yirmi birdir. Tamam, bunu çizdik. Geldik buraya iki x artı altı eksi iki olduğunda. Eksi iki koyduğumuzda arkadaşlar ne gelecektir? Eksi dört artı iki, altıdan iki gelecektir. Hop şöyle iki geldi. Sonra ne yapıyor arkadaşlar? Bu da bu taraftan gidiyor. Bunun kestiği değer kaçtır arkadaşlar? Eksi üç olarak gelecektir. Şimdi bunun ekstremum değeri olabilmesi için, ekstremum değeri olabilmesi için Ee, iki ve eksi altı olması lazım. Yani şöyle iki tane ekstremum değeri olması demek ne demek? Max ya da minimum olması lazım. Yani benim en büyük değerim iki, en küçük değerim de eksi altı olmalı. Bu aralıkta gidip gelmeli. Şimdi ben bu aralıkta gidip gelebilmem için hx değerimin, hx değerimin ne olması lazım dedik arkadaşlar? Eksi altı ile iki aralığında gidip gelmesi gerekiyor dedim. O zaman eğim, eğim burada ne olmalı arkadaşlar? Şöyle negatif yönlü bir şey olmalı. Şöyle bir şey gelmeli. Böyle bir şey gitmeli buraya. Tamam. Buna göre bakacak olursam arkadaşlar benim h eksi iki değerim, h eksi iki değerim, h eksi iki buraya eksi iki koyarsam benim için ne olmalı arkadaşlar fonksiyonumda? Fonksiyonumda ikiden küçük ya da eşit olmalı. Tamam. Peki diğer taraftan h üç değerim ne olmalı? Eksi altıdan büyük ya da eşit olmalı. Şimdi buraya bakarsak K'ya sıfır virgül dokuz verdim. sıfır virgül dokuz verirsem burası bir dört aralığında gelmez. Yani vereceğim değerler aralığında gelmez. O yüzden bu gitti. ikiye bakalım. ikiye iki virgül yedi değerini verirsem. ikiye iki, ha bu arada bire dördü nereden buldum ben? Onu da söyleyeyim. Şimdi ben x'e eksi iki verirsem ne olacak? bir eksi k artı iki küçük eşittir iki gelmeli. K büyük eşittir bir gelir buradan. X'e üç verirsem bir eksi k eksi üç küçük eşittir büyük eşittir eksi altı geldi. K küçük eşittir dört gelir. K'nın bir ile dört arasında olması lazım. Bu birden küçük geldi. Olmadı. Bu olur. Ee, bu ifade olmaz. Doğru cevap yalnız iki C seçeneğidir. Geldik beşinci sorumuza arkadaşlar. Bakalım. R fark A üzerinde tanımlı türevlenebilir f fonksiyonunun türev fonksiyonu şekilde verilmiştir. Tamam. Buna göre hangileri daima doğrudur? Şimdi arkadaşlar x eşittir. Öncelikle şuraya bakayım. X eşittir A. Burada A verilince x eşittir A'da nedir arkadaşlar? Benim için bu ifade tanımsız oluyor. Yani fx fonksiyonu tanımsız yapıyor. Türevlenebilir fonksiyonu da aynı şekilde. Şimdi burada türev yok. Neden? Çünkü sağdan soldan limitinin eşit olma durumunu bilmiyorum. Yani eşit olmamış. O yüzden türev yoktur dedik A noktasında. E, limit yoksa bu ifademiz doğru olamaz. Vardır demiş gitti. F fonksiyonu x eşittir absisli noktasında yerel ekstremumu vardır demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım.
<clears throat> X büyüktür sıfır ise x büyüktür sıfır ise f türev x bir gelir. X küçüktür sıfır ise f türev x ne gelecektir? Eksi bir gelecektir. Şimdi bunun grafiğini çizecek olsam ben nasıl bir grafik çizdim? sıfır, bir de bu geliyor. sıfırın sol tarafında eksi bir olarak geliyor. Ee, buraya bakacak olursak arkadaşlar x eşittir sıfır apsis noktasında yerel minimumu vardır diyeceğiz. Neden arkadaşlar? Burada ben baktığım zaman e, f türev x kaça eşit geliyor arkadaşlar? F türev x'e baktığım zaman bir ifadem sıfırın sağ tarafında birden büyük, sıfırın sol tarafında birden küçük olarak gelmiş oldu. Burada apsisli noktada yerel minimumu vardır demişiz. Bu doğru geliyor arkadaşlar. Şimdi peki diğer ifademize bakalım. F eksi üç, f eksi beş, f bir eşitsizliği sağlanır. Şimdi arkadaşlar x sıfırdan küçük olduğu zaman azalan olmuş. Yani şöyle düşünün. Grafiği eksi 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 artı artı artı. Şimdi sıfırın sol tarafında nedir arkadaşlar bu? Sıfır bizim için işaret değiştiren kök olduğu için zaten ekstremum almıştık bunu. Dikkat edin ikide. E, sıfırın sol tarafında ne alıyordu? Eksi sıfırın sağ tarafında artı. E, burada azalmış. Burada artmaya başlamış. Şimdi eksi üç daha büyük olmalı eksi beş. Pardon, eksi beş daha büyük olmalı eksi üçten. Bu gitti. Yanlıştır. Doğru cevap B seçeneği olarak gelecektir. Geldik altıya bakalım. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu kuralıyla verilmiştir. Mutlak fx fonksiyonunun kaç tane ekstremum noktası vardır diye sorulmuş. E şimdi arkadaşlar bunun grafiğini çizeceğiz aslında. Gelin bakalım. X kare eksi sekiz tane mutlak x artı on iki dediğim zaman. Şimdi eğer x sıfırdan büyük ya da eşitse nasıl çıkar arkadaşlar? Bu x kare eksi sekiz x artı on iki. X sıfırdan küçük ya da küçükse burada ne gelecektir? X kare artı sekiz x artı on iki geldi. Şimdi buraya baktığım zaman nedir arkadaşlar şunun çarpanları? X artı ikiye x artı altı geldi. Eksi iki ile eksi altı. Bunun çarpanları ne gelecektir? X eksi ikiye x eksi altı olarak gelecektir arkadaşlar. Şimdi bunun grafiğini çizdiğim zaman öncelikle bakalım. Eksi ikiye eksi altı, ikiye altı. Hop şöyle bir şey geldi. Hop şöyle bir şey geldi. Peki buradan sonra mutlak değerini istemiş. Mutlak değerini istersem de ne olacak arkadaşlar? Bu x ekseni altında kalanlar yer değiştirecek. Yani son haliyle çizecek olursam arkadaşlar bunu. Hop, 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 hop şeklinde gelmiş oldu. Ee, evet arkadaşlar bunun kaç tane ekstremum değeri vardır bir bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ekstremum değeri vardır. Doğru cevap E seçeneğidir.